Merhaba arkadaşlar, ben Yaren.
Merhaba. Ben Tülay.
Bugün tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bu haftaki konumuz kadınlar arası rekabet.
Rekabet.
<laughs> Evet. Ee, her zamanki olduğu gibi YouTube'dan bizi izleyebilirsiniz ve aynı zamanda podcast'ten de bizi dinleyebilirsiniz. O zaman hiç laf uzatmadan klasik bir cümle olarak arkadaşıma söz veriyorum ve iyi seyirler diliyorum sizlere.
Başlayalım mı? Ve başlıyoruz. Evet, inşallah çok güzel bir bölüm olur bizim için.
Evet.
Ee, arkadaşım, bugünkü konumuz biliyorsun kadınlar arası rekabet.
Evet.
Ben aslında birkaç başlık ne yapacağız, ne edeceğiz diye bir bakalım dedim, ne, ne yapsak, ne etsek diye.
Yani yapacak destek.
Böyle en <laughs> geniş, hani böyle kadınlar arası rekabetin kaynakları gibi bir başlıkla tabii karşı karşıya kalıyoruz. Ee, bunun <clears throat> çok pardon, en böyle belirgin kadınların arasındaki rekabetin olma sebeplerinden biri de Dostiko. Diyor ki toplumsal öğretiler ve yetiştirilme tarzı.
Evet.
Bence okey bu arada. Çünkü hatta ben şunu hatırlarım <clears throat> ilkokul zamanlarından. Ee, yetmiş aldığımda bile neden doksan değil? Ayşe'nin oğlu yüz aldı.
E, o aynen komşunun çocuğu yüz aldı. Sen niye böyle aldın?
Komşunun çocuğu. O vardı.
O vardı. Hala var mı? Şimdi <clears throat> benim küçük kuzenim, ha, senin kardeşin, ben kuzenimden.
Var bence bu arada. Ben kendi kardeşimden biliyorum.
Ya biz, bizim öyle şey yoktu mesela. Aile yapısı da işte yetiştirme tarzı da önemli.
Hı hı.
Ben mesela ben olayım işte şu anki işte İpek olsun kuzenim.
Hı hı.
Hiç öyle şey olmadı. Ay.
Biraz yüksek oldun.
<laughs> Yıktım şeyle yüzümle masayı. Hiç öyle hani komşunun çocuğu yüz almış. O çünkü biz şey düşünüyoruz mesela. Bu, bu rekabet birazcık çocuğu daha çok düşürdüğünü düşünüyorum ben.
Evet, bence de çok etkiliyor.
Çok etkiliyor. Kendini hep böyle yetersiz gibi hissediyor aslında, anladın mı?
Hı hı.
Hani o yüz aldı, e o zaman ben salağım falan hani. O, o tribe giriyor çocuklar.
Sen salak mısın?
<laughs> Ben salağım.
<laughs> Ben deliyim.
Ve hani şey yapamıyorlar, e, rekabet edemiyorlar bence o yaşta çoğu çocuk.
Ve bu bence çocuklara böyle bir kıskançlık duygusu e, ekildiği için, empoze edildiği için arkadaşım e, ister istemez ileriki yaşlarda yetişkin olduğunda, genç kız olduğunda, işte genç kadın olduğunda ister istemez bir rekabete giriyorsun.
Hı hı. Aynen. Empoze ediliyor. Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama bence şöyle bir şey de var. Hani bu motive olma amacıyla rekabet arada gerekli. Hani çıtırdan dozunda gerekli.
Dozunda güzel bir seviyede güzel oluyor ama böyle kötü rekabet şey yani anladın mı? O kötü bir insana dönüşüyor o insan.
Tabii canım, kıskançlık pis bir huy.
Hani kıskançlık giriyor, hasetlik giriyor falan filan. Kötü rekabet her türlü kötüsü. Kötüdür yani ama o iyi rekabet dinç tutar.
Hı hı.
Anladın mı?
Tabii canım.
Daha böyle istekli yaparsın.
O zaten hani rekabetten ziyade böyle hani kendini olumlu yönde geliştirmek için bir çaba, hani bir hedef gibi düşünüyorsun.
Aynen. Aynen öyle. Evet.
Çünkü yani ben hep söylerim, beş parmağın bir dört tanesi neyse beşincisi de olur.
Hı hı.
Bizim için de mesela yani Yaren'in bir başarısı beni motive eder. Yani benim yaptığım bir şey Yaren'i de motive eder ki
<laughs>
Evet, aşk. Ee, ki bu şekilde birbirimizi motive ederek başarılarımızla tatmin olalım. Ki bence bu çok önemli bir şey yani.
Evet.
Bu olması gereken bir şey diye düşünüyorum ben arada. Arada. Öyle hep de değil.
İşte kadınlar arası rekabet konumuzda. Güzel tatlı rekabetler dinç tutar ama diğer türlü gerçekten arkadaşlık bile bozabilir ya.
Kesinlikle. Kesinlikle mesela olumsuz rekabetin sonuçlarından biri kesinlikle toplumsal baskı ve özgüven problemi ortaya çıkarıyor.
Bozar yani. Evet.
Ben sizi yırtarım. Böyle insanlar var, bunu yapanlar, bilerek yapanlar.
Böyle yapmayın kızlarım, yapmayın. Kötü rekabet etmeyin.
Yapmayın aşkım.
İyi rekabet edin.
Mesela şöyle bir şey var. Mesela toplumsal açıdan bakıyoruz, toplumsal baskı diyoruz ya. Bilirsin net. Teyze günleri.
Aa tabii.
Otururlar. Yani ya kendi başarılarını ya eşlerinin, çocuklarının başarılarını, işte şu da şöyle, ben de şöyleyim, o da böyle böyle diye diye hava atarlar.
Evet.
Rekabeti buna çeviriyorlar. Ya bu özür dilerim ama sidik yarışı gibi bir şey bence yani.
Evet. Ve o teyze sonra eve geliyor. İşte kadının başını etini yiyor. Ya işte X'in çocuğu şöyleymiş, sen niye böyle değilsin?
Çok doğru.
Özgüven problemi yaşatıyor.
Olan bize oluyor.
<laughs> Olan bize oluyor. Şu günler kapatılsın, böyle şeyler konuşmayın yani.
<laughs> Günleri kapat.
Olacak iş değil.
Sonra hep bizim başımızın etini yiyorlar.
Ha, sonra bizim başımızın etini yiyorlar. Olmaz. Yapmayın böyle şeyler.
Yani hani bir de gereksiz bence şöyle bir şey de var arkadaşım. Ee, neydi onun adı? Ben böyle düşünüyorum. Eskiden e, böyle hani diyorduk yani ilkokul zamanı falan filan diyoruz. Ben hatırlarım böyle yetmiş aldığımı söyleyince eve gelemezdim ben. Alsan toplumsal aile baskısı.
Oğlum yetmiş alınca eve gidemiyor muyuz ya?
Yani şaka yani eve gidiyordum da mesela şeyi hatırlarım.
Ben yetmiş alsam var ya havalara uçardım muhtemelen.
Ben şunu hatırlarım matematikten ya benim matematik asla güzel bir öğrenci değildim yani matematik kısmında. Ben sözel, sözelciyiz işte ama biliyorsun. Ben Y K S'de bile arkadaşlar bu da bir anıdır.
Özel ya.
Hemen geldi. E, T M'den hazırlandım ve yani harıl harıl matematik çözüyorum sınavdan önce. Sınava girdik. Ben matematik sayfaları, edebiyatı bitirdim A Y T'de. Matematiğe geldim. Sayfaları çeviriyorum. O an orada T S C oldum.
Ben başından sözelciydim.
Bir tane bile matematik çözmedim.
Başından hiç matematik kitabı açmadım. Hiç matematiğim de hayatım boyunca hep kötüdür. Yani ilkokulda mesela hemen başka bir anı kutusu geliyor benden de. İlkokulda işte matematik sınavlarına giriyoruz ve matematik sınavları hep klasik oluyor abi, tamam mı?
Hı hı.
Benim en nefret ettiğim şey işte klasik olunca ben böyle deliyorum ama seçme yaparım, bir tane sallayayım şıksız, ay şey işlemsiz o kadar zekiyim yani.
<laughs> Seçmeli. <laughs>
<laughs> Sonra neyse ben işte giriyorum ediyorum falan. Paso benim matematik sınav kağıtlarım hepsi bom, bomboştu.
Nasıl yani?
İsim yazıp çıkarım. İlkokuldan bahsediyorum.
Deli misin?
İlkokulda yani bebeksin yani. İlkokul çocuk kağıdı boş veriyor. Annem diyorlar ki işte hoca arıyormuş falan. Yarın bir sıkıntım var. <laughs> Yani gerizekalı mı acaba?
Beyni, beyninde bir sıkıntı var değil mi?
<laughs> Yani Yaren niye böyle şeyler hareketler yapıyor? Daha kaç yaşında çocuk boş kağıt veriyor falan. Annem mesela bana bir şey demiyordu.
Biliyordu çünkü.
Çünkü bir potansiyelimi biliyor kadın. Yani demek ki ben matematik yapamıyorum. Yani yapamadığım bir şeyi kadın zorlamıyor. Abi annem seviyorum seni.
Aşkım benim annem asla öyle değildi. Yani biz de kendisini seviyoruz ama ben hatırlarım yani bir iki kere ki ben yetmişi de az almışımdır matematikte.
Anladın mı?
Lisede düşmeye başlamıştı.
Hmm.
İlkokul, ortaokulda bir günü o kadar net hatırlıyorum ki al işte sana rekabet ya Allah kahretmesin. Orada başladı benim at yarışı.
E, yetmiş aldım. Nasıl eve gideceğim dedim. Çünkü eve gittim. Eve gitmekte sıkıntı yok.
O sıra boş kağıt ver veren ben.
Ee, anneme yetmiş aldığımı söyledim. Annem içeride bir şeyler <laughs> söylüyor. Ben okul hırkamı ilikliyorum. Yani okul hırkamı bile ilikliyorum. <laughs> Öyle normalde fırlatan ben. Annemle karşılaşmamak için <laughs> her şeyi yapıyordum. İşte bizim rekabetimiz o zamandan başladı.
Evet.
Nasıl şimdi hırslı olmayalım? Ha, hadi söyle, anne anlat şimdi bunu.
Evet. Ben de mesela hiç öyle şeyim yoktur herhalde ya. Kötü hırsım zaten yoktur da böyle hiç, hiç hatırlamam atıyorum e, benden işte iyi tamam mı mesela biri.
Ay, hiçbir zaman yok. Öyle bir şey yok.
Bitireceğim onu.
Senin ağzını yırtarım.
Hani ağzını yırtacağım seni işte daha iyi olacağım senden falan. Öyle bir yani bir insanla kendimi hiç rekabet içine sokmadım bu zamana kadar.
Ama ben ben de sokmam. Yani ne gerek var ki?
Hiç. İyi anlamda da nedense sokmadım.
Yapıyorsa yapsın, yapmıyorsa yapamasın. Yani beni ilgilendirmez.
İyi, iyi anlamda soktum mesela. Hani bundan daha iyi olacağım gibisin. Ama iyi, yani iyi anlam tamamen.
Şöyle iki, iki türlüsü var bence bunun. Bu hepimizde vardır bence. Bu mal yaptıysa ben de yaparım. Bunun kız erkeğe ayırt etmiyorum orada.
Ha ha o, o aynen aynen.
Yanlış anlaşılmayın. Bu yaptıysa ben net yaparım.
<laughs> Evet.
Var. O bende var bu arada.
O var o var o var.
Bu yaptıysa ben net yaparım diyorum ve yapıyorum da.
O var. Hı hı.
Bir de ama şu da var. Hani mesela e, az evvel verdiğim örnek gibi. Eğer mesela böyle benim küçüklük arkadaşlarım falan var işte yazlıktakiler. Onlar da olsun. Hani onlar bir başarıdan bahsettiğinde şey gibi oluyorum. Ulan orada ben de olmalıydım ya.
<laughs> Atam ben de var diyeceksin.
Atam ben de buradayım. <laughs> Ben de buradayım diyecektim. <laughs> Hani öyle istiyorum. Hani orada ben de olmalıydım demek istiyorum.
Ha. Hı.
Mesela şeyde buradan Mustafa canım arkadaşım teyzem. Zirve yirmi üçe mi gitmişti tabii.
Merhaba.
Ya yirmi ikiye ya yirmi üçe gitmişti ve o zirve yirmi üçe de arkadaşım e, Cumhurbaşkanlığı'nın ayarladığı bir şey mi? Ne tam bilmiyorum. Ona böyle bir mail atıyorlarsa sen oraya form dolduruyorsun. Sonra o formu doldurduktan sonra sana bir soru şeyi gönderiyorlar.
Hı hı. Hı.
İşte formu, bir soru formuna.
Anket gibi. Hı hı.
Onu yazarak klasik soru dolduruyorsun.
Aa.
Mesela diyorlar ki ülkenin ekonomisi için ne yapmayı önerirsin? Sen orada beğeniyorsun, seni beğenmez, seni almıyor. Oraya davetli gidebiliyorsun.
Aa.
İşte oraya Mustafa teyzem gitmişti, çok da güzeldi.
Çok iyi.
Gittiğini hatırlıyorum ya, yalan olmasın. Evet gitmişti. Resmen şey, ulan orada ben de orada olmalıydım dedim yani.
Teyze yorumlara gel.
Mesela o benim hani rekabet kısmında ben de orada olmalıydım dediğim yerlerden biri.
Hı. Ha, o evet o tatlı tamamen hani o istek aynen.
Tatlı, kesinlikle öyle hani hırs, pislik, kin falan vahşet değil yani.
Aynen. Yok. Mesela benim yine ilkokul zaman ilkokul hep de ben ilkokul neler yaşadım arkadaşım.
Sen ilkokulda neler yaşadın? Anlatsana.
<laughs> İlkokul, ortaokul o o zamanlar böyle tam hatırlamıyorum.
Uzat istersen. Hı hı.
Bir kız vardı tamam mı? Kızdaki hırs var ya yani deler anladın mı?
Hırs.
O duvarı deler yani efendim.
Şey var mıydı sizde de doksan iki al, alınca ağlayan?
Aha o işte o oydu. Ay deliriyordu, deliriyordu. Yani böyle matematikten ben o sıra e, utanmasam eksi alacağım.
Sıfır.
Ben sıfıra geç eksi alacağım yani.
<laughs>
Kız işte doksan işte bir şeylerde almış deliriyor evde falan böyle. Bir de yakındık hafif böyle yani.
Çıtırdan.
Çıtırdan yakındık.
Ondan sonra işte onun evine gidiyorduk, böyle oyun oynuyorduk falan. Ağlıyordu. Mat- matematikten düşük alınca.
Sus.
Böyle ben böyle bakıyordum ona.
Sus yani.
Hani niye ağlıyorsun ki? Yani bir kız daha vardı.
Hani
O benim en yakın arkadaşımdı. O sıralar. O, onlar daha zekiydi yani not alarak.
senin arkadaşın olan, olan mı?
Hı hı. Aynen. İkisi de benim yakın kız arkadaşım. Biri daha yakındım.
Ağlayan değil diğeri.
Diğeri daha yakınımdım.
Hı hı.
O ağlamıyordu. Öyle şey yoktu. O daha zekiydi ağlayandan. Ve <laughs>
Ama buradaki en gerizekalı benim. <laughs> Hani arkadaşım kendini bir yere koyamadı.
evet. Koydum işte, ben o dengeyi kurdum. Ay abla oradaki denge.
<laughs> Sen oradaki terazisin.
Oradaki matematik şeyi ortasındaki denge benim ben. Ben olmasam yapamazlardı. Hı.
Harikasın.
Diyeceğim şey unutturdum. Ha, ondan sonra bana şey diyordu işte. O işte kız yüksek not alıyor. Diyordu işte ben ondan daha yüksek not alacağım. Şöyle böyle ama üçümüz arkadaşız ha. Üç, üç.
Üçünüz birbirinize mi söylüyorsunuz?
Hayır, o kız bana söyledi. Ben şimdi şeyim ya hani asla rekabet derecesinde yokum ya.
Sen asla rekabetin içinde biri değilsin. Sen yani hırslı olarak görmüyor, yarışa bile dahil etmiyor.
Hani beni geçmiş zaten o kız. Ha. Yarışmaya sokmuyor çünkü benim bir de öyle bir şeyim yok yani. Yani anladın mı? E, diyor ki işte onu geçeceğim, onu şöyle yapacağım. Ama arkadaşın ya. Daha ilkokuldasın, belki ortaokul.
Ne oluyor yani?
Ne bu hırs? O ama kız hep hırslıydı, başı yandı sonra.
Yandı mı?
Yandı. <laughs> İşte böyle bu kadar hırs başınızı yakar yani.
Yapmayın arkadaşlar.
Vallahi yakar ya.
Şemsiye sonra dönüyor, dolaşıyor, geliyor yani.
Yani özel hayatında da sıkıntılar çekerler, anladın mı? <laughs>
Matematik hayatımızın her alanında var diyorsun.
Genel olarak hırstan bahsediyorum.
Hmm, peki.
Matematik konumda bitti artık matematik.
Neydi ya? Bir şey vardı. Böyle, ben bu soruyu nerede kullanacağım?
Ben bunu ne yapacağım?
Ben or- öyle yerlerde küfür ediyorum.
Hadi matematikten sıfır aldım, ne oldu?
Burayı bipler misin?
Tamam. Yükleyeceğim.
E, lütfen biple. Hani ben orada kullanıyorum. Kullanmayacağım ya da.
Yani, yani matematikten sıfır aldım ne oldu? Şimdi hiçbir şey hayatıma e- eksi ve artı katmadı yani.
E yani. Bakın buradayız.
<laughs> Bakın buradayız.
Hani medyacı olduk.
Wow.
Just wow.
<laughs> Tıp öğrencisi sanki.
Şey şey var ya.
Bizim havalar.
E, bir babayla oğul var.
Hı.
Alışverişe çıkıyorlar. Babası böyle şey yapıyor.
Hı hı.
Wow.
Ha, o zengin olanlar. Bunlar bayağı zengin.
<laughs> İyi rezil bir adam.
Evet, bayağı rezil adamlar.
Umarım karşınıza çıkar.
<laughs> Bize <laughs>
İzleyen elli kişiden biri de siz olursunuz. Arkadaşım bir de şöyle bir şey var. Şuraya da değinelim. Hani orada da benim anılarım var. Abla sosyal medyadaki kadın rekabeti.
Evet.
Hani yırtılırsın.
Tatlı tatlı rekabet edebilirsiniz kızçelerim ama kötüsü sizin kendi kişisel benliğinizden çıkıyorsunuz, anladın mı? Yani o sen olmuyorsun.
O story'e attı diye de ben at atayım havasına girmeye gerek var mı ya?
Ha, öyle yapmayın güzel kızlar. Yani o evet birazcık bu sosyal medyadan da kaynaklı.
Ya evet, çünkü hani sanki şey bu geç kalma yetisi geliyor, böyle duygusu geliyor hepimize.
Aynen. Yani herkes takip ediyor birbirini ve o hayatlar aslında belki çoğu yalan. Öyle bir hayat yaşamıyorlar, anladın mı?
Yalan be.
Ve onu belki öyle yaşamak istiyorlar. Öyleymiş gibi yansıtıyorlar.
Ve öyle bir rekabetteler ki
Hep böyle bir rekabet, hani görünmez bir rekabet içerisine giriliyorlar.
kesinlikle. Ve bu insanlar bence yani bakın çevremde de yani yakın çevremde değil ama böyle insanlar var.
Bu insanlar bence Yaroş, başkalarıyla rekabette değiller. Kendileriyle rekabetteler.
Olabilir.
Ve arkadaşlar, buradan söylüyorum. Burada basın B B C bile verebilirsin. Bak sana yine kurgu tavsiyesi veriyorum.
Tamam.
Tabii benimle dalga geçiyor ya.
Sürekli böyle hani artık yırtacağım ortadan iki Tülay'ı.
Gördünüz değil mi?
Sürekli bana diyor ki kurguda şunu yap, kurguda bunu yap, şunu yap, bunu yap.
Ama kurguda çok eğleniyoruz.
<laughs> Sürekli bana diyor, yarın bunu eklesene.
<laughs> Lütfen.
<laughs> Bunu videoda söylüyor yani, anladın mı? Videoda söylüyor bana bunu.
Hem videoda söylüyorum hem de artık arkada da söylüyorum.
Ha, artık artık yanında geçti.
Şunu yapsana.
<laughs> Arsızca ve rahatsız ediyor.
Bak bu insanlar, e, siz görgüsüzsünüz.
Ha.
Ben bunu söylüyorum.
Sen çok kötü bir insansın.
Ben sana, bak ben sana bunu söylüyorum. Siz, hayır, bu görgüsüzlük falan değil. Arkadaşlar siz başkaları rekabete girmek yerine kendinizle rekabete giriyorlar.
Hı hı.
Giriyorsunuz. Ve kendisinin hep bir tık daha üstü. Bir tık ya bakın bu iyi anlamda kendimizi geliştirmek anlamında çok önemli bir şey. Kesinlikle rekabet içinde olmalıyız. Bireysel olarak.
Hı hı.
Daha iyisini yapmalıyım, daha iyisini başarmalıyım. Ama sen aldığın marka şey.
Geliyor. Bir şey geliyor Allah, çok korkuyorum.
Heh. Hani o aldığın marka hani cebimden çıkarırım, anladın mı? Hani çok vasat duruyor. Bence fikrim bu yönde.
Aman Allah'ım neler diyor. <laughs>
Ben sana öyle bir örnek göstereceğim ki bana hak vereceksin.
Ben çok merak ettim şu an.
Şu an tabii ki de göstermeyeceğim.
Çok merak ettim.
Ve diyeceksin ki evet çok haklısın arkadaşım.
Hmm.
Ya bence öyle duruyor. İnsan bence özellikle kadınlar olarak kendi başarılarımızla rekabetimizi konuşturmalıyız diye düşünüyorum.
Yani hmm.
Mesela şöyle bir tehdit aldın mı hiç? Ya da ne tehditi ya?
Kimse beni tehdit edemez hayatımda.
Edemez. <laughs> Edemez.
Bende kalsın.
<laughs> Bunu yırtarım.
Heh.
Ee, bir arkadaşımla yaşamıştım ben. Mesela bir story atıyor.
Hı hı.
Gerçekten de çok tatlı, güzel bir arkadaşım.
Hı hı.
Bunun sonra kim olduğunu biz bulmuştuk. Lisede ya da ortaokulda. İkisinden birindeyim.
Hı hı.
Ortaokul galiba. Kıskanan bir hemcinsiniz. Fake hesaptan. Ana avrat.
Aa, storiesine cevap veriyor.
Ne alaka? Storiesini çok beğenerek.
Allah Allah.
Ya ne alaka? Yapmayın bunu ya.
Ama bu işte biraz çocukluk da, çocukluğa da girebilir.
Ya çocuklu, bence bunu bu yaşta yapanlar da vardır.
Abi ya, ya illaki vardır ama bu çok bu birazcık şey ya giriyor yani özgüvensizliğe giriyor.
Kesinlikle. Bunu zaten kötü rekabetin sonucu dediğimiz gibi olumsuz etkilerinden biri özgüvensizlik.
Kız ben şeyde yaşadım. Anlattım mı ben bir önceki videolarda hatırlamıyorum ama bir daha anlatayım yani dinleyen olacak.
Ya olsun.
Ee, lise zamanında yine baktığımızda işte on bir miydim, on muydum? On sınıf mıydım?
Yine oluyor bir yedi sene falan.
Öyle bir şey yani. Neyse. E, hesabım açık benim biliyorsun, Instagram hesabım ve o zaman da da açık Instagram hesabım.
Hı hı. Asla kapatmıyorum. Evet, bunu konuşmuştuk.
Allah'ım Allah'ım kalküllerim ne oluyor bir dakika.
<laughs> Ne oldu? Hiçbir şey olmuyor.
Evet, Instagram hesabım o zaman da açık benim. Bir gün e, şey görüyorum. Biri bana bir şey atıyor. Biri bana başka bir hesap atıyor. Benim hesabıma.
Ee?
Biri benim adıma fake hesap açılmış. Beni takip ediyor. Yani beni takip ediyor derken benim fotoğraflarımı almış, orada paylaşıyor ve diyor ki şizofren hikaye atıyor.
Ha, tamam.
Hesabım çalındı, artık bu hesaptayım. Pardon, benim niye haberim yok bundan. <laughs> Hani sonra bu bayağı böyle ilerledi falan.
Buldun mu sonra kim olduğunu?
Ben artık bayağı kız fotoğraflarımı alıyor, hesabım açık ya.
Bayağı bir süre.
Açık.
E sen de hala, hala kapatmıyorsun hesabını.
Alan almışsın artık, ne yapayım yani. Anladın mı yani, alan almış.
<laughs>
Çok uğraşmadım yani. Bana ne yaparsa yapsın kendi başına. E, story paylaşıyor, fotoğraflarımı gönderi atıyor. Benmiş gibi davranıyor. Hayatımda ilk defa böyle bir şey başıma geldi. Aşırı korktum.
Korktun.
Sonra zaman geçti falan. Ben sürekli işte ban, şey, spam atıyorum kapansın diye falan. Böyle bir D M. E, fake hesaptan. Senin bu işte şey hesabın var ya, fake hesabın.
Hı.
Şu kız açtı. Bizim okulda.
Tanıdık mı?
Tanıdık.
<laughs>
Ve kızla hiçbir sohbetim yok. Yani böyle merhaba merhabadır yani. Ve aynı sınıfta değiliz. Ben şok oldum. <laughs> Nasıl yani? <laughs> Ben sana ne yaptım da hani ben seni tanımıyorum kızım.
Ya böyle içten, içten hasetlik olan insanlar var.
Sohbetim daha yok. Belki ben, belki değildir ama yani eğer öyleyse gerçekten tanımadığım bir kız benim adıma benim beni şey yapmış falan.
Şaşırmam. Psikopatlık derecesinde.
Çok saçma. Sonra saldım. Ne yaparsa yapsın. İki tane yaren var artık sosyal medyada.
Şimdi mesela artık iki tane yere Beşiktepe'yle karşı karşıyasın.
Evet.
Şimdi mesela bu olayı ona anlatsan ne utanır?
Hı hı. Utanır. Evet, şey, ya ben olsam, ben aynı hareketi yapsam ben var ya ağlardım muhtemelen.
Bence utanır. Ben yerin dibine girerim. Böyle bir şeyle hatırlansam.
Yani çok çok utanırdım. Çünkü bu şey de değil. Mesela beni rencide edecek hareket yapmadı. Normal iki tane hesabım varmış gibi oldu sosyal medyada. Niye böyle bir şey yaptı mesela?
Yani özgüvensizliktendir belki de.
Ne alaka ya?
Senin fotoğraflarında kendi gibi düşünüp öyle mi?
Sakın deme, çok korkarım böyle bir şeyden.
<laughs> Seni yaşıyor.
Bu çok kork bu beni çok korkutur.
Aynaya hiç bakmıyor. Ben <laughs> yarenim. Düşünsene.
Bu şizofrenlik.
Aynaya hiç bakmıyor.
Bu rekabet değil, bu bir hastalık.
Şey şey biz geç kalacağız.
Biz geç kalacağız.
Aynaya hiç bakmıyor.
Bizim şizofrenlik seviyesi.
<laughs> Bayılıyorum bu aileye ya.
<laughs>
Çok böyle ama bazen de izlesim gelmiyor.
Kız çok tatlı.
Hayır hiç kız tatlı falan değil.
Kız çok... Niye ya? Böyle duruyor, böyle bir şey yapmıyor. Bakıyor böyle.
Anne, annem gelip kafama kola şişesi taksa biraz sinir olabilirim ama. Ben bu şeyleri takabilir miyim?
Takabilirsin.
Christmas değil.
Bana da o zaman onu versene.
Tamam.
Nelerimiz var burada?
Evet artık.
<laughs> Konuyla alakasızlık ama bizim şey Christmas biliyorsun.
Ama biz yani. Peki sence peki <laughs> e, bu rekabet halini bence yani bu da diğer videomuzda da işte iş hayatı videosu tehlikeli olabiliyor da hani eğer örnek almak istemiyorsa, yani örnek almak isteniyorsa da çok tatlı bir şey oluyor.
Kalsın. Hı hı.
İlla ki bir rekabet gerekiyor yani bu kendini geliştirmek açısından.
Aynen öyle. Hı hı.
Ama bu e, iş hayatındaki rekabet, rekabet düzeylerinin en üstünde bence.
Evet, evet.
Çünkü ortalık yırtılıyor.
Herkes günün sonunda parasını kazanmaya bakıyor.
Aynen.
Beraber kahve içtiğiniz insanlar sizi bir anda yırtabiliyor gibi gibi.
İş, arkadaş falan yalan. Yani öyle.
Hiç kimseye inanmayın. Kimse sizin dostunuz değil.
Aynen.
Herkes parasını kazanıp evine gitsin.
Kimse kimse dostunuz değil. Siz kendinizin dostusunuz.
Özellikle kadınlar. Gerçekten. Herkes kendinin dostu.
Böyle düşünmeyin yani.
Bilgisayarınız ve siz. Başka kimseniz yok. Bunu unutmayın.
Kimseye güvenmeyin kızlarım.
Gerçekten. Ne gerek var? Bunu da en sağlıklı hale getirmenin bir önerisini ver bakalım. Nasıl bunu sağlıklı hale getirebiliriz?
Rekabete. Yani rekabetini sağlıklı hale getirebiliriz. Bu yani kadınlar birbirine destek olurlarsa, hani daha böyle hani kötü anlamda değil, destek. Bir senin sıkıntında ben sana geleceğim.
Hı hı.
Benim sıkıntım sen bana geleceksin. Hep böyle birbirimizi ayağa kaldıracağız.
Hı hı.
Zaten bu, bu sefer ne olacak? Destek vere vere o rekabet, o kötü rekabet orta, ortadan kalkıp beraber ikimiz yükselişe geçeceğiz. Allah bu da çıktı kafamdan.
Dayanışma.
Heh, gibi. Hani dayanışmayla böyle olarak biz böyle yukarı çıkacağız gibisel.
Yani bence de yani aynı soruyu kendim de şey yaptığımda e, rekabeti motivasyona ve motivasyona çevirebilirsek, ayrıyeten de kendimizi kıyaslamaya sokmazsak eğer hiçbir tatsızlık ve tutsuzluk olmaz diye düşünüyorum.
Aynen. Aynen. İnsanın her zaman kendisinin rakibi olması lazım.
Kesinlikle. Diyorum içten.
Aynen. Hep kendinin en iyi versiyonunu olacaksın ki ben de orada olacaktım.
Ben de orada olmalıydım ya.
Atam ben de orada olacaktım.
Görecektin atam diyebilmeliyiz.
<laughs> Ha, aynen. O yüzden başka insanlar kötü rekabete girmeyin. Kendinizle tatlı rekabete girin. Ama yani kendinize de kötü rekabete girmek diye bir olay var.
Tabii canım. E kendinizi de hani şey zannetmeyin güzellerim.
Kendinizi yıpratmak falandan bahsediyorum.
Aynen öyle.
Ay, öyle bir şey yok kızlarım.
Hani siz, hepimizin potansiyeli o kadar yüksek ki.
Saçmalamayın. Aynen.
Bakın gerçekten bence kötü rekabet yapan insanlar zaten potansiyeli olmayan insanlardır.
Evet.
Yani bir galyana getirip kendi potansiyellerini göstermek istemeyen insanlardır bence.
Evet.
Ki ben bunu okul hayatında da görüyorum az çok.
Var.
Var. Hani okul hayatında, iş hayatında, arkadaş hayatında her yerde varlar bunlar. Ve bu rekabet pis bir şey. Hani damarıma basıldığında yırtarım. Fark edeyim yeter ki. Yapmışlığım da var. Ama sizi seviyorum. Seni de çok seviyorum.
Biliyorum.
Bunlar da çok tatlı oldu ha. Eve mi götürsek? Bunlar geçen geldiğimizde yoktu.
Yok be. Ne yapacağız eve götürüp bunları?
Christmas'a kadar saklardık.
Çok var Christmas'a.
Bir gün peki
Christmas. Biliyorsun abla biz şey <laughs> Ramazan ayında.
Ramazan ayında Christmas.
Christmas şeyleriyle git be.
Peki bir gün denize girerken bir anda bununla gelsem ne yaparsın? Etrafında bu sarılı.
Ama bu yazın yakar. Pişik yapar.
<laughs>
Yapma.
Boynuma saracağım.
Bu iğrenç bir şey olur. Yara olur bu. O sıcakta otel ya.
Ay evet hatır. Of çok kötü olur. O zaman size mor rengi kadar güzel bir gün dileyelim mi?
Yapma öyle şeyler. Bu perde mosmor.
Ben diyorum ki bu perde mor, <laughs> sen diyorsun ki simsiyah. <laughs> Bizim ilişkiler.
Evet. Ay kanka niye böyle?
Ya ki güne başlatma şimdi.
Bugün tamam.
O zaman arkadaşım tekrardan başka diyeceğim bir şey var mı?
Yok. Ne yapsın arkadaşım kendine be?
Dağlar kızı Hayley.
Deliye vurdu kendini bugün.
<laughs> Ben deli.
Arkadaşım rekabet işte.
Evet.
<laughs> Senin güzelliğinle yarışmaya çalışıyorum.
Değil mi? Değil mi?
Deme öyle, deme, deme.
<laughs> Değil mi, değil mi?
Ama benim diyeceklerim bu kadar tatlı kış.
Benim de diyeceklerim bu kadar. Yine tatlı mükemmel bir video çektik.
Evet, güzel, anılı, sohbetli, insanları yargıladığımız <laughs> bir video oldu ama erkekleri yargıladığımız bir video oldu.
İnsanları değil erkekleri. Aynen öyle.
Oldu, evet. Hepinizi çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Bizi YouTube'dan, bütün sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi lütfen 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 unutmayın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Şunu indireyim. Ee, ben tekrardan Tülay.
Ben de Yaren.
Kadınlar Kulübü olarak bu hafta Kadınlar Arası Rekabet, Kadınlar ve Rekabet videomuzda karşınızdaydık. Önümüzdeki hafta yeni video ve konumuzla beraber karşınızda olacağız. Podcast'ten dinlediyseniz keyifli dinlemeler olmuştur umarım. YouTube'dan takip ettiyseniz de umarım çok güzel, keyifli bir böyle yemek yerken izlediğiniz bir video olmuştur. Hepinizi çok öpüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.